Üniversitemizin kıymetli öz değerlendirme ve akran değerlendirme takım üyeleri arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu sunumda öncelikle program öz ya da akran değerlendirmenin aşamaları, amacı ve YÖKAK'ın web tabanlı değerlendirme sistemin konusunda bazı hatırlatmalarda bulunduktan sonra akran değerlendirme süreçleri nasıl olacak, akran değerlendirme için kimleri seçelim ve akran değerlendirme sonrasında yazılacak geri bildirim raporunun üslubu nasıl olsun ve saha ziyaretinde dikkat edilecek bazı hususlara değinilecektir. Akran değerlendirme süreci eğitim ile ilgili faaliyetlerin ne kadar uygun planlamalarla yapılabildiğinin, hedefe ulaştıracak uygulamalarının uygulanabildiğinin ve hedefe yaklaşma oranlarının sistematik ve tarafsız şekilde incelenmesidir. Program öz değerlendirme ve akran değerlendirme süreçleriyle eğitim programının belirlenen ölçütler karşısındaki durumu ortaya konulmaktadır. Bir ölçüt tamamen karşılandığı zaman güçlü yan, kısmen karşılandığı ya da karşılanmadığı zaman gelişmeye açık yan olarak bildirilmektedir. Eğitim programı için böylelikle sürekli iyileşme sağlanması söz konusu olmaktadır. Öğretim elemanlarının ise eğitim programlarını sistematik şekilde değerlendirmelerine katkı sağlanmaktadır. Eğitim alanlarında sürekli gelişmeye katkı sağlayacak bir iş değerlendirici kadrosu da oluşmaktadır. Bu sistem kişileri ya da programları denetlemek için değil, sistemi ve süreci değerlendirmek için oluşturulmuştur. Kalite yönetim sistemlerinde hepiniz tarafından bilinen şu cümleyi hatırlatmak isterim. Ölçmezseniz değerlendiremezsiniz, değerlendiremezseniz yönetemezsiniz. Program öz değerlendirmede öncelikli olarak öz değerlendirme raporu yazıyorduk. Çoğumuz bu sürecin sonuna geldik. Kendi eğitim alanlarında yetkin kişilerce YÖKAK ölçütlerine göre bir değerlendirme raporu yazdık. Şimdi ikinci aşamada akran değerlendirme başlamış olacak. Akran değerlendirme öncelikle bu yazılan raporun içeriğinin değerlendirmesi şeklinde başlamaktadır. Raporun ölçütlere verdiği yanıtlar ve belgeleri incelenmekte. Bu alanda bir ön bilgi sahibi olunmakta ve saha ziyaretinde gerekli görüşülecek eksik yanlar ortaya konulmaktadır. Daha sonra ikinci aşamada saha ziyaretinde rapordaki eksiklikler ya da görülemeyen hususlar sorulmakta ve rapordaki bazı alanlarda örnekleme yöntemiyle değerlendirme yapılabilmektedir. Çıkış raporu ile akran değerlendirme sonlanmakta. Çıkış raporu eğitim programına ait güçlü yönler ve gelişmeye açık yönleri ortaya koyup kurumun gelişmesi için bir hedef belirlemektedir.
Kalite Bilgi İ B U edu nokta T R adresinden bu sisteme girebiliyoruz. Bu sistemi kullanarak öz değerlendirme raporlarını doldurduk, bitmek üzere. Şimdi yine aynı sistemde akran değerlendirme raporlarını yazacağız. Akran değerlendiriciler kimler olabilir? Mümkünse değerlendirme programına komşu programlardan, yani aynı fakülte ya da yüksek okullardan bir ya da iki kişi, farklı fakülte ve yüksek okullardan, olabilirse dış üniversitedeki aynı programlardan bir iki üye ile en az üç kişi olacak şekilde ekipler oluşturulabilir. YÖKAK aynı programdan öz değerlendirici olmayanların akran değerlendirmeye katılabileceğini söylüyor. Eğer aynı programdaki eğiticiler kendi programlarına karşı objektif olabileceklerse bu takımda yer alabilirler. Aynı sistemde web tabanlı rapor izlenerek değerlendirme yapılıp sonra ölçütleri karşılama ve kanıtlarla desteklenme düzeyine bakılacak. Saha ziyareti, bir günlük bir saha ziyareti planlanıyor. Dekan, bölüm başkanı, öğretim elemanı ve öğrenciler ile ayrı ayrı görüşülerek rapordaki bilgilere ait daha ileri bulgulara ulaşmak planlanıyor. Sonra da bir rapor yazılıyor. Tekrar tekrar aynı şeyleri söylüyoruz. Önce öz değerlendirme raporu inceleniyor. Ölçütleri karşılanıp karşılanmadığı yorumlanıyor. Akran değerlendiricileri belirlemek için sizinle WhatsApp grubumuzdan paylaştığımız Excel dosyasındaki yüz doksan dokuz programın öz değerlendiricilerini kaynak olarak kullanabiliriz. Bu listede program sorumluları, telefonları ve diğer öz değerlendiriciler bulunmaktadır. Bu sistemde bazı programlar akran değerlendiricilerini de saptamış durumdadır. Bazı akran değerlendiriciler hem öz değerlendirici hem akran değerlendirici olarak bulunduğundan değişmesi gerekmektedir. Dikkat edeceğimiz bir başka husus, aynı kişiler birden çok programda birbirinden haberiniz olmadan atanmış olabilir. Kişilerle irtibata geçmek önemlidir. Akran değerlendiriciler bu listede olmalı ve onlardan izin almalıyız. Niçin? Akran değerlendirme bir tür bilirkişilik ve zaman alıyor. Öz değerlendirme raporunu detaylı okuyup ölçütleri karşılama düzeyine karar vermek gerekiyor. Yani bir tür makale hakemliğine benziyor. Bu nedenle aynı anda birden çok yerde akran değerlendiricilik zor. Aynı isimdeki programın lisans, yüksek lisans ve doktora programlarında görev almak kısmen kabul edilebilir ama ikiden çok farklı isimdeki programlarda görev almak zaman açısından probleme neden olabilir, yoğunluk yaratabilir.
Bu nedenle akran değerlendirmeye yazılan adayların başka bir takımda yer alıp almadıkları sorarak teyit edilmeli ve bundan sonra sisteme eklenmeli. Kimler akran değerlendirici olabilirler? Söylemiştik tekrar. Sayıları mümkünse en az üç kişi olmalı. Eğer zor bir alan kişi bulunamıyorsa iki kişi de olabilir. Değerlendirilen programa komşu alanlardan bir iki kişi, farklı fakültelerden bir iki kişiyle toplam üç kişi olacak şekilde programlama yapılabilir. Program değerlendirmeden en çok faydayı görebilmemiz için akran değerlendiricilerin programa karşı tarafsız olması önemlidir. Programa karşı tarafsız kalınınca iyileştirme ihtiyaç duyulan yönler abartılmadan yapıcı bir üslupla ortaya konabilirse program için iyileştirme şansı daha fazla olur. Programın eksiklerinin saptanması istenilen düzeyde olmaz ya da atlanırsa bu sürecin programa faydası değil, zararı olur. Sık sorulan sorulardan birisi de araştırma görevlisinden değerlendirmeci olur mu? Evet, potansiyel olarak olabilir ama bu değerlendirici bu program hakkında yeterli bilgiye sahip olabilmeli ve program içeriği, amacı oluşturma konusunda yeterli deneyimi olabilmelidir. Bu süreç sadece bir veri toplama süreci olarak görülüp araştırma görevlilerin yapacağı bir iş olarak değerlendirildiği zaman sistem bundan fayda görmez. Akran değerlendirme süreci program için yol gösterici bir süreçtir. Aynı anda birden çok takımda yer almak performansı olumsuz etkiler. Amacımız sistem kurmaktır. Bir defa bir değerlendirmede iyi bir sonuç almak değildir. Öz değerlendirme raporu üzerinden önce bir ön değerlendirme yapılmaktadır. Akran değerlendirmedeki bu ön değerlendirmenin amacı programın saha ziyaretinde neler yapılacağı konusunda bir planlama yapmak ve saha ziyaretine hazır hale gelmektir. Eğer öz değerlendirme raporunda eksik bilgiler ya da belgeler varsa bunun için bir planlama yapmaktır. Ön değerlendirmede YÖKAK ölçütleri ne derece karşılanmış ve bu bilgilerin kanıtlarla desteklenmesi çok önemlidir. Nelerin kanıt olacağına dair daha önce detaylı konuşmuştuk. Sisteme, yani YÖKAK'ın web tabanlı sistemine yüklenenler ya da sizin webten ulaşabildiğiniz tüm dokümanlar kanıt olarak değerlendirilebilir. Kanıt toplama, kalite yönetim sistemlerinin zor yanlarından birisidir. Bu sistemi uyguladıkça bir arşiv alışkanlığı kazanmış olmayı ümit ediyoruz. Rapor üzerinden ön değerlendirme, ölçütlere baktık. Söylemlerin kanıtlarla desteklenme düzeyi ve bunların uygunluğuna baktık. Bu aslında makalenin referansları gibidir. Kanıtlar objektif olmalı ve objektif değerlendirilmelidir. Daha sonra eğer kanıtların uyumsuzluğunu ya da yetersizliğini görürsek saha ziyaretinde bu konularda ek bilgi ya da belge alarak kanıtları sunulması için tekrar programa şans verilebilir.
Geçerli ve yeterli bir kanıt yoksa o alanda programın olgunlaşmış uygulama olması söz konusu değildir. Öz değerlendirme raporunda açık olmayan hususlarda açık ve net şekilde anlaşılır sorular sorularak ek bilgiler elde edilebilir. Karşılanmayan ölçütler not edilip tekrar teyit edilebilir. Değerlendirme bitiminde yazılı hale getirilerek sisteme yüklenir. Akran değerlendirme bir takım çalışmasıdır. Alt ölçütleri değerlendirmek için görev paylaşımı yapılabilir ama bir makale gibi yine sonuçtan ve raporun bütünlüğünden tüm üyeler hep birlikte sorumludur. Mümkün olduğunca herkesin hemfikir olduğu ve sizden başka ekiplerin de aynı şekilde değerlendirilebileceği bir rapor olmalıdır. Öz değerlendirme sistemi bu şekilde idi. Akran değerlendirme de yine aynı sistemden başka bir sekmeyle yapılmakta. Aynı zamanda öz değerlendirmedeki bilgilere kolaylıkla ulaşılabilmektedir. Daha önce akran değerlendirmenin on beş Haziran öncesi bitmesini planlamıştık. Ancak sistemde yaşadığımız problem nedeniyle öz değerlendirme tarihini yirmi Haziran'a kadar değiştirdiğimizden akran değerlendirmenin yirmi bir Haziran'da başlamasını planlamaktayız. Akran değerlendirmenin ilk haftasında yirmi iki Haziran'da saat on beşte mümkün olursa bitmiş raporlar üzerinden birkaç tane değerlendirme örneğini yapmak üzere online bir çalıştay planlamaktayız. Saha ziyaretine gitmeden önce ilgili okulun yönetimi, bölüm başkanı ve öğretim üyeleriyle uygun olan bir gün konusunda randevulaşmak gereklidir. Saha ziyareti genellikle açılış konuşmasıyla başlar. Kuruluş içi değerlendirmelerde bazen bu yapılmayabilir. Açılış konuşmasının amacı iyi bir iletişim kurmak ve işbirliği sağlamaktır. Açıklık ve samimiyetinizi göstermektir. Sonra konuşmanın devamında kendinizi ve ekibinizi tanıtma, tanışma, kimler bu incelemeye katılıyor bunları anlatma, neler değerlendirilecek, değerlendirme kriterleri ve kapsamından bahsetme olabilir. Örnek bir cümle kurarsak, eğitim programınızın YÖKAK ölçütlerine göre değerlendirmesini yapmak üzere buraya geldik. Bu bir denetleme değil, değerlendirmedir. Önceden yazılmış rapor ve buradaki izlenimlerimiz ile sizin programınız için bir röntgen filmi almaya, programınızın güçlü ve gelişmeye açık yanlarını tarafsız bir şekilde dokümante ederek programınızın gelişmesine katkı vermek üzere buradayız gibi bir cümle kurulabilir. Bugün önce dekan ve dekan yardımcıları, sonra bölüm başkanı ve programda derse giren öğretim elemanlarımız, öğrencilerimiz ile ayrı ayrı görüşmelerimiz olacaktır şeklinde değerlendirmenin kapsamı ve işleyişi hakkında da bilgi verilebilir. Sahadaki değerlendirmede değerlendirmeyi yapan ekip üyeleri pozitif, profesyonel, yapıcı, açık, dürüst, tarafsız ve nazik olmalıdır.
YÖKAK'ın yaptığı üniversite dış değerlendirmelerinde değerlendirilen kurum değerlendiricileri bu şekilde bir anketle puanlamaktadır. Burada ilgili alana kişinin hakim olup olmadığı, yapıcı bir tutum içinde olup olmadığı, diğer üyeler ile uyumlu şekilde çalışıp çalışmadığı ve tekrar bu kişiyle çalışılıp çalışılmayı istemediği konusunda sorular sorulmaktadır. Şimdilik öz değerlendirme sistemimizde böyle anketler yok ama ileride bu tür anketler de konulabilir. Değerlendirme bitiminde yazılı hale getirmek üzere not etmek gereklidir. Bittiğinde kapanış konuşmasıyla tüm süreç özetlenir, tartışmaya girilmeden hata yapıldığında özür dilenerek bir kapanış konuşması yapılır. Burada daha sonra yazılacak geri bildirim raporuna dair genel çerçeve özetlenir. Daha sonra web tabanlı sisteme yazılanlara uyumlu kısa bir özet yapılabilir. Daha sonra yazacağımız geri bildirim raporunda şu slaytta gördüğümüz tutumlar önemlidir. Doğruluk, kavramların yönerge ve yönetmeliklerde geçtiği şekilde kullanılmasıdır. Tarafsızlık, değerlendirmede ulaştığımız bulgu ve sonuçların herhangi bir abartma, çarpıtma ya da eleştiri olmadan olduğu şekilde yansıtılmasıdır. Yani bilmem ne olmasına rağmen şu daha yapılamamıştır tarzında eleştirici, olumsuz cümleler kurulmadan, kendi programınızla ya da başka programla kıyaslama yapılmadan davranılması gerekmektedir. Kanıta dayanma çok önemliydi. Bunu tekrar tekrar söyledik. Belgelerle desteklemek çok önemliydi. Yazım şekli imlaya uygun, açık, anlaşılabilir, akıcı şekilde olmalıdır. Nezaket olmazsa olmaz. Son olarak örnek verecek olursak, akran değerlendirme raporunda gelişmeye açık yöne örnek. bir nokta bir ölçütü için program şunu yazmış. Programa öğrenci kabulü için merkezi öğrenci seçme ve yerleştirme sınavını kazanmış olmak, başka bir yükseköğretim kurumunda kayıtlı olmamak şarttır. Nokta nokta. Genel olarak öğrenci seviyesini bizim belirlediğimiz herhangi bir sınav yoktur. Biz bunu akran değerlendirme raporunda nasıl yorumlayacağız? Programa öğrenci kabulü için merkezi öğrenci seçme yerleştirme sınavını kazanmış olmak yeterlidir. Öğrencilerin bu programda alacağı eğitim için önceki öğrenim eksikliklerinin saptanması ve bunların giderilmesine yönelik tedbirlerin uygulanması programın gelişmeye açık yönüdür şeklinde yazılabilir. Bir güçlü yan örneği program raporunda şu şekilde yazmış. Ölçüt iki nokta üç için Nokta nokta programının amacındaki nokta nokta kelimeleri, üniversitenin misyonundaki nokta nokta kelimeleri ve üniversitemizin iki bin on dokuz iki bin yirmi üç stratejik planının ilk amacında belirtilen nokta nokta kelimeleriyle uyum içindedir şeklinde yazılmış. Akran değerlendirme raporunda bunu şu şekilde yorumlayabiliriz. Programın amacı üniversite misyonu, stratejik planıyla tamamen uyum içinde olup programın güçlü yanıdır şeklinde rapora yazabiliriz. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. İnşallah online bir çalıştay toplantısında buluşmak üzere. Hepinize kolay gelsin.